Makine mühendisliği hakkında merak ettiğimiz tüm soruları Tahir Bey bize yanıtlayacak. Hep birlikte Tahir Bey'i tanıyalım.
Tabii ki. Ben Tahir Baki, Gazi Üniversitesi mezunuyum. Makine Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Nevşehir'de de bu işi yapmaya devam ediyorum. Mekanik tesisat ve doğalgaz üzerine çalışıyorum. İklimlendirme diyebiliriz buna. Hem ısıtma hem soğutma. Binaların neye göre ihtiyacı varsa onu mühendislik hesaplarıyla en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Nevşehir'de de bu işi yapmaya karar verdim. İlk başta Ankara'da yaptım. Ankara'da Rüzgarlı'da bu işe başlamıştım. İlk mezun olduğumda 2015 senesinde. Daha sonra Nevşehir'e geldim. Nevşehir'de de 3 yıldır burada bu işi yapıyorum. Nevşehir halkına hizmet veriyoruz.
Burada Nevşehir halkı sizlerden nasıl hizmetler alabiliyor?
Nevşehir halkı bizde ilk başta mekanik tesisat alanında hizmetler veriyoruz. Bir binanın ısıl ihtiyacı, soğutma ihtiyacı, havalandırma ihtiyacı, temiz su, pis su ihtiyacını projelendiriyoruz. Bu projeye göre bina yapılıyor. Bina yapıldıktan sonra da doğalgaz işine geçiyoruz. Doğalgaz işinde de doğalgaz projesi çizip bir sertifikamız var. Bu sertifika sayesinde Nevşehir'de hizmet veriyoruz. Burada işin projesinden, taahhütünden bütün hepsini biz kendi bünyemizde sağlıyoruz.
Peki bu iklimlendirme dediğiniz şey nasıl bir şey?
İklimlendirme dediğimiz bir ısıtma ve soğutma, ikisini aynı anda düşünün ve konfor, yani aslında insanların konforunu sağlıyoruz biz. Konforlu bir yaşam sürerlerse insanlar mutlu olacaktır.
Sadece şirketlerle mi çalışıyorsunuz yoksa müşteriler size kendisi de ulaşabiliyor mu?
Hem şirketler hem bireysel olarak çalışıyoruz. Bireysel müşterilerimiz de bize gelip kombi ihtiyacını, işte doğalgaz tesisatı ihtiyacını söylüyor. Ona göre biz projelendiriyoruz. Daha sonra işin yapımını yapıyoruz. Daha sonra da gidip onayını alıyoruz. Onaylandıktan sonra bir doğalgaz uygunluk belgesi veriyoruz. Bu doğalgaz uygunluk belgesiyle müşterimiz kullandığı cihazın servisini çağırıyor. Servisi en sonunda kullanımını açıp işi bitiriyoruz.
Peki bu onayı neye bakarak veriyorsunuz?
Bu binanın özelliklerine, binanın yapısına, hani daire mi olur, dükkan mı olur, onun içindeki ihtiyaca göre aslında veriyoruz. Mesela bir fırın olsun, ona göre bir doğalgaz hattı çekilmesi gerekiyor. Bir işte ev olsun, ona göre bir hat çekiliyor. Ve bunu en minimum bedelle yapmaya çalışıyoruz ki müşterimize faydalı olalım.
Peki her ev için aynı şekilde mi değer bunlar?
Bu her ev için aynı olmuyor. Bu bir fırın olabilir, bir ticarethane olabilir, bir farklı bir ev olabilir, iki katlı dubleks olabilir. Her evin ihtiyacı kendine göredir. Onun özelliklerini biz hesaplayıp müşteriye en uygun şekilde bunu vermeye çalışıyoruz.
Peki ileriye dönük hedefleriniz var mı?
Biz bu sertifikalı firma olarak Ortahisar ve Uçhisar, oralar turistik bölge olduğu için sit alanı diye geçiyor ama gerekli izinler ve altyapı çalışması başladı ve oralarda dönüşüm hizmeti sağlayacağız. Örneğin bir kömürlü çalışan bir otel artık temiz enerjiye, doğalgaza geçmiş olacak. Bir yatırım teşviği, dönüşüm teşviği çıktı. Türkiye'nin öncü gelen devlet bankalarından biriyle bir anlaşması var ve bu anlaşma sayesinde dönüşüm işlerini insanlara daha da kolay sağlayacaklar. Bunu bize gelecekler sertifikalı firma olarak dönüşüm işlerini bahsedecekler. Bu dönüşüm işinde biz bir form var. Bu formu dolduracağız. Bu formdan sonra da kredi desteği sağlayacak. Dolayısıyla her insana temiz enerji gitmiş olacak.
Peki öncelikle şunu çok merak ediyorum. Sizi diğer firmalardan ayıran özelliklerinizden bahseder misiniz?
Biz genciz, dinamiyiz ve burada yeniyiz. Yani 3 yıldır buradayım ben. Sürekli burada olan insanlar da var. Ve hizmetimizde öne geçmeye çalışıyoruz. Bizim başka bir amacımız yok. Müşterimize, halkımıza daha çok hizmet verip daha çok öne geçmek istiyoruz. Başka bir ayrıcalığımız yok.
Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl?
Genellikle memnunlar ve tavsiyeler üzerine zaten bunlar oluyor. Şöyle diyeyim, 2019 senesinden 2020 senesine geçişte 4 katı kadar bir artış sağladık. Bu firmamız için de geleceğimiz için de çok büyük bir basamak oldu bizim için. Pandemi ne kadar da zorlasa bizi de bunların önüne geçmeye başardık.
Peki izleyicilerimizin, müşterilerimizin size daha rahat ulaşabilmeleri için bir sosyal medya hesabınızı alabilir miyiz?
Evet, Meta Mühendislik yazınca Instagram'a direkt bizi bulabilirler. Orada telefon bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz de mevcut. Orada projelerimiz ve yaptığımız işle ilgili ayrıntıların hepsini bulabilirler. Aynı zamanda orada konum bilgimiz ve iletişim bilgilerimiz de mevcuttur.
Tahir Bey, bu güzel sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Müşterilerimize doğru seçimler yapmasını istiyoruz. Doğru seçim yapıp doğru enerjiyi doğru şekilde kullanması lazım. Yani şöyle diyelim, kapasitesinin fazlasını da kullanmanız sakıncalı, kapasitenin altını da kullanmanız sakıncalı. Bu verim için değerli. Önemli olan burada verim. Verimi en iyi düzeyde, optimum düzeyde tutmak mühendisliğin ana amacı. Bunun için de Bütün hesaplamaları doğru yapan, doğru işler yapan insanlara gitsinler.
Sizler de doğalgaz ve makine mühendisliği hakkında yanıtlanmasını istediğiniz bütün soruları Tahir Bey'e yöneltebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.